Ve kulna, otuz beşinci ayeti kerimeden devam ediyoruz. Ya Adem, Allah Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'a üskün ente ve zevcukel cenne, sen ve eşin Havva cennette oturun. Ve kula minha ragadan, ve kula minha ragadan, bu cennette bol bol yiyin. Allah Celle Celaluhu yarattığı nimetlerin kulları tarafından yenilmesi, efendim Allah'ın hoşnutluğunu, Allah son derece sahidir, cömerttir. Efendim yani Allah Celle Celaluhu Erhamur Rahimindir. Allah'ın rahmeti, merhameti, cömertliğinin efendim e, lütfu, hududu yoktur. Fekula minha ragadan, bol bol yiyin diyor Allah cennette kullarına. Haysu şi'tuma, istediğiniz şekilde. Ama ve la takraba hadihi şecer, bu ağaçtan yemeyiniz. Şimdi burada da bir soru var. Fetekune minez zalim, yoksa zalim olursunuz. Yanlış yaparsınız ya Adem. Soru şu. Cennete giren cennetten çıkmaz. Adem Aleyhisselam cennete girdi, cennetten çıktı. İki, cennette e, nimet hususunda orada helal haram yok. Her şey sınırsız, serbest. E, burada Adem Aleyhisselam'a e, şu yasak diye tayin edildi. Şimdi Allah'ımızın Celle Celaluhu ilahi hükmü kablel halqi, yani bu mahlukat e, kablel alem, halkil alem, bu kainat yaratılmadan evvel Allah Celle Celaluhu kainatı yaratmış, Adem Aleyhisselam'ı da yaratmış. İşte o zamanki yarattığı dönemdeki hüküm cennetle ilgili Allah'ın ahkamı buydu. O zaman Adem Aleyhisselam cennete koydu. Cennette bazı şeyleri e, yasakladı. Ancak Allah inne vaadallahi hakkun. Allah'ın vaadi haktır. Bu Allah'ın vaadi nedir? Kıyamet koptuktan, mizan terazi kurulduktan, sırat köprüsü geçildikten, cennete girildikten sonra Ebu Bekir Sıddık Efendimiz diyor ki cennete diyor ben bir ayağımı bassam, ikinci ayağımı atmadan kendimi garanti hissederim. İkinci ayağımı da bastım mı kendimi garanti hissederim. Allah'ın vaadi haktır. Allah verdiği sözünden caymaz. Cennete giren ebedidir. Ne zaman? Mahşer kurulduktan sonra cennete giren ebedi kalır. İşte bu evvel idi. Mevla Celle Celaluhu hükmünü verir. Hükmünü değiştirir. Ona kimse itiraz eder. La yuslem ma yefehum yuselun. Allah yaptığından sorgulanmaz. Biz sorgulanırız. Niye böyle yaptın diyemeyiz diyen boyu o kadar büyükse cehennemin sonunda nefesini alır. Hata yapmasın, o yanlışa düşmesin. Şimdi burada Allah Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'ı cennete koyuyor. Cennette bol bol efendim nimetlerden yiyiniz içiniz diyor. Şu ağaca yaklaşmayın diyor. Fetekune minez zalimin, zalimlerden olursunuz. Fezellehume şeytan, şeytan onların ayağını oradan kaydırdı.
Fe ahracehuma mimma kana fi, içinde olduğu o nimetlerden çıktılar. Peki o büyük nimetlerden niçin azledildiler? Allah'ın emrini zayi ettiklerinden dolayı o nimetin hepsini kaybettiler. Bir insan da dünyada Allah'ın emirlerini zayi eder, haramları, günahları pervasızca işlerse dünyada da belasını bulur, ahiret zaten gider. Onun en büyük göstergesi Adem Aleyhisselam. Rabbimiz bu yanlışı yapma dedi. Sahip olduğu en büyük nimetin içerisinden efendim onu kaybetti. Ve kulna, biz dedik ihbitu ba'dukum li ba'din adu, birbirinize düşman olarak dünyaya inin. Ve lekum fil ardı müstakarrun ve metaun ilahin. Size dünyada müstakar vardır bir müddet ve metaun nimetlenme vardır. İlahin hine inkidai acalikum. Müddetiniz bitinceye kadar. Burada üç tane çok mühim mesele var. Birinci mesele şu. Şeytan aleyhillâne Adem aleyhisselama efendim e, orada fevesvele şeytan, şeytan ona vesvese verdi ve Adem aleyhisselamın cennetten çıkmasını sağladı. Peki ne dedi? Adem aleyhisselam cennetteyken şeytan aleyhillâne gel. İleride bu mevzu tekrar birkaç kez tekrar edecek. Ancak şimdi hemen paylaşıyorum. Adem aleyhisselam cennette Havva annemizle beraber iken o yasaklanmış olan ağaç oradaydı, biliyorlardı. Şeytan aleyhillâne dedi ki ve kâsemehuma, yemin billahlar etti. Ve kâsemehuma dedi, vallahi billahi tallahi dedi. İnni lekuma leminen nasihin. Burada inni lekuma leminen nasi, tekit üzerine tekit var. Arapçada kaideler var. Hem orada tekit edatları var, hem isim cümlesi var. Efendim ismi fail olarak getirilmiş. Yani yeminle, billahla, tallahla ben size nasihat ediyorum. E, efendim ben e, diyorum ki, diyor şeytan. Ey Adem, bu ağaçtan yerseniz var ya, bu ağaç cennette ebedi kalma ağacıdır. Bu ağaç çok güzel, mübarek bir ağaç. Yemin billah ediyor. Adem Aleyhisselam da Allah adına yemin edilirse yalan söylenmez. Çünkü evveliyatı yok. Yani daha yeni yeni bu yanlışlar e, oluşuyor. Allah adına bir şey, yani vallahi demek Allah şahit demek. E Allah yalana şahit olmaz. Bu şeytan da Allah adına yalan söyleyemez. O kadar boyutunu şey yapamadı tabii neticede insan. Şeytan da ikna edecek yalanlar söyledi. Yemin billah ediyorum bu ağaç sizi cennette ebedi bırakır dedi. Feezellehuma şeytan, şeytan onların ayağını kaydırdı ve o ağaçtan feekela minha, efendim o ağaçtan yediler. Şimdi ben bu misali çok yerde paylaştım.
Günümüzün e, Rabbimizin dinine aykırı olanlar, din düşmanı olanlar, efendim İslam dairesinin dışında efendim e, küfür içerisinde olanlar, bunlar e, Müslümanlara yani şunları şunları yaparsanız siz dinden çıkarsınız demiyorlar. Veya onlar çok mantıklı, akılcıl, ikna edici, yaldızlı söyler söylüyorlar. Yani e, insanlara diyorlar ki şöyle yaparsanız işte kelimeler bulunmuş. Halbuki o kelimeler yanlış bir kelime değil. Şunu yaparsanız medeni olursun, uygar olursun, çağdaş olursun. Yani e, müsbet bir insan olursun. E, bunlar doğru şeylerdir. Halbuki o bahsettiği meseleler Allah'ın Celle Celaluhu ya mekruh kıldığı, ya haram kıldığı, ya kişiyi dinden çıkartacak meseleler. Ama o kadar yaldızlı, o kadar ikna edici, o kadar yemin billah ile diyor ki öbür taraftaki de efendim oturuyor, efendim ya televizyonda ya da karşısında birisi ise he ya bu doğru söylüyor ya falan. İşte şeytan aleyhillâne Adem aleyhisselama ya Adem bu ağaçtan yersen Allah seni cennetten atar. Hadi canım o zaman ben yemem derdi. Burada hikaye yok. Kur'an-ı Kerim ben ilk derste söylemiştim. Kur'an-ı Kerim'de hikaye yok. Kıymetli izleyenlerimiz. Kur'an-ı Kerim bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Yani evet Adem Aleyhisselam, Adem Aleyhisselam haktır. Şeytan, şeytan da doğru yani bizim düşmanımız. Burada bir şey anlatılıyor. Şeytan Adem Aleyhisselam gibi zirve bir insanı e, nasıl kandırabiliyor? E, bunu Allah ile kandırıyor, din ile kandırıyor, yemin billah ile kandırıyor. Ondan sonra cennet Allah'ın razı olduğu güzel bir yer. Cennette kalmak kötü bir şey midir? E, değildir. E, kalmak istiyorsan bu ağaçtan ye o zaman. Yani sen de dine hizmet ediyorsan şöyle şeyler yap ama bu dine uymuyor. E olsun, sen din adına yapıyorsun, yanlış da olsa yine olur. E yanlış da olsa olmaz. Çünkü Rabbim benden böyle bir şey istemedi. E dinim adına ben bunları yapmama dinde hüküm yok, fetva yok. İşte bu akla gelene kadar olanlar oluyor, bitenler bitiyor. Ondan sonra ömrümüz bitmiş, yanlış yolda ömrümüzü tüketmişiz. Tam anladık derken ecel geldi, erken gideriz ahirete.